otuz milyon, otuz sekiz milyon, en sonunda gelen Aralık payı ne kadar? otuz altı milyon lira İller Bankası'ndan periyodik pay geldi. Her ay takibini yapıyoruz. Bizim ortalama kesintilerimiz Haziran'dan itibaren aylık yedi milyon sekiz milyon civarında ortalama kesintimiz oluyor. Bu kesintinin kaynağını biraz sonra açıklayacağım. Neden kesildiğini. Biraz da kamuoyundan yakından takip ediyorsunuz. Bu S G K'da olan belediyelerin borçlarından dolayı S G K bu periyodik olarak daha önceden kesinti yaptığı miktarları e, haklı olarak, e, onlar da kurumdur kendisi, kendi emekli maaşlarını ödeyecekler. E, borçlularını, alacaklarını tahsil etmeye başladılar. Yükseldi yedi sekiz milyon arasında, altı milyonla sekiz milyon arasında aylık kesintimiz oluyor. Kesintiden sonra otuz üç milyon gelirse, yani ortalama otuz beş milyon geldiğini varsayarsanız, altı yedi milyon kesinti olursa bize e, elimize belediyenin harcanabilir olarak kalan para yirmi yedi yirmi sekiz o civarda bir para kalıyor. Bizim çalıştırdığımız işçilerin kamu işçisi, memuru ve şirket personeli olarak aylık giderleri, mesai hariçleri, mesai tam alırlarsa yirmi bir milyon civarında, yirmi bir milyon net o çalışan insanların aylık giderleri var. Mesailerdeki eksiklik olursa da on sekiz buçuk milyon, on dokuz milyon bandında temel bir personel giderimiz var. Bunu da yirmi milyona sabitlersek belediyemize aylık kalan para yedi milyon lira. yedi milyon, bazen sekiz oluyor, bazen altı oluyor işte. Ama ortalama bandı bakarsanız yedi milyon lira paramız kalıyor. Bu yedi milyonla biz işte toplu ulaşımda son dönemde bazı arkadaşlarımız toplu ulaşıma yüzde yüz zam diye başlık da attılar. Orada o dikkatinizi çekmek istedim. Biz iki yıldır, ben burada iki yıl dönem geçti. Toplu ulaşımda hiçbir zam yapmamıştık. dört lira öğrenci ulaşımıydı. altı lira da öyle mi? Tam ulaşımıydı. E, sakız kaç para diye sordum. beş lira. Yani sakızdan daha düşük bir fiyata neredeyse e, sakız fiyatına e, şehir ve toplu ulaşımdaki vatandaşlarımızın durumunu bildiğimiz için taşıyoruz. Aylık olarak bizim toplu ulaşıma verdiğimiz sübvanse, yani belediye, biraz önce altını çizdim, bize kalan para yedi milyon lira civarında. Bir ayda kalan para. Belediyeye gelen ve kalan para ulaşımı sübvanse için kullanıldı. Ne için kullanıldı? Akaryakıt. En başta akaryakıt giderleri. Belediyedeki toplu ulaşımdaki çalıştırdığımız personelin maaşlarını ödesek, çünkü diğer kamu kurumlarından belediyeye de toplu ulaşımdaki seferleri desteklemek için kamu görevlisi görevlendiriyoruz. Bunların maaşını ödesek, eğer tam olarak belediye bütçesinden ödesek, oradaki sübvanse desteği beş milyon lira. iki yüz elli sekiz metre e, Kanal yapmışız. yüz metreye yakın ızgara döşemişiz yaptığımız kanalların üzerlerinde geçişleri sağlayabilmek için. Biz geldikten sonra en çok gündeme gelen konulardan biri de kenarlara insanlar düşebilecek diye üç yüz metreye yakın da üç yüz metrelik de korkuluklar yapmışız. Biraz önce bahsetmiştim, rakamı eksik vermişim. Toplam asfalt kilometre olarak on dokuz nokta doksan iki kilometre.
Ee, Sayın Valim, yanlış ton hesabı o. on beş kilometre
Ton hesabı on beş kilometre, özür diliyorum.
ton.
Yama asfaltı olarak da üç bin tona yakın yama asfaltı yapılmış. Hemen hemen her mahallenin yamasını, özellikle bu doğalgazla bozduğumuz yerler, yani biraz önce eksik kaldı. Yani biz on beş ayda neredeyse bir yılda yetmiş kilometre doğalgaz hattı döşedik. Müdürlüğümüzde iki bin metre su şebekesi hattı, yeni hat döşenmiş. bin dokuz yüz altı arızaya müdahale edilmiş. Müthiş bir rakam. Gece gündüz çalıştılar bu su arızadakiler. Her yerden bir patlak geliyor. bin dokuz yüz altı su arızasına müdahale ettiler. yirmilara da su pompalarıyla beraber bununla ilgili de yaklaşık on altı milyon liralık bir harcama yaptık. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayından yirmi beş milyon tutarında on nokta dört kilometrelik yeni kanalizasyon ihalesi yaptık. Kanalizasyon olmayan hatları inşallah hepsini birbirine bağlayarak aşağıdaki biraz önce bahsettiğim parasını geçen sene, yani bu yıl ödedik aslında. Bu yıl içinde ödediğimiz, kamulaştırdığımız alana bir arıtma sistemi tesisi vatandaşımızın kullanımına sundular. Benim kendi adıma Hakkari'de en önemli önemsediğim konulardan bir tanesi de sosyal belediyecilik, destek belediyeciliği. Çünkü hayatın zorluklarında dezavantajlı gruplar, yatalak insanlar, e, hasta insanlar, yaşlı insanların hayatlarını kolaylaştıracak imkanlar sunma da önceliklerimizin arasında yer alıyor. Bunu farklı yöne çekmek isteyenler oldu ama bu bir projeydi. İmkan vardı. İmkanları kullanıp burada insanlara destek olduk. Bunu farklı bir şeyle de hala da destek olmaya devam ediyoruz. iki bin yedi yüz altmış vatandaşımıza üç milyon liraya yakın nakdi ve gıda yardımı yaptık. Öğrencilerimize bu yıl içinde bin yüz otuz altı öğrenciye dört buçuk milyon liralık temel eğitim desteği verdik. Özellikle üniversite öğrencilerimize, dışarıda olanlara. Onlara burs adı altında iki dönem ödeme yaptık. dört buçuk milyon liraya yakın bir ödeme. En, bu şehirde en çok önemsediğim konulardan birisi de doğalgaz dönüşümdü. Biraz önce yatalak yaşlı insanların kömür yakamadıkları, doğalgazı her yere yaygınlaştırdıysak bunu evde de kullanılabilmesini sağlamak için belediyemizden üç yüz aileye yirmi bir milyon lira destek tutarında doğalgaz dönüşüm desteği sunduk ki bunların evlerinde doğalgaz hatlarını çekerek onlara destek olduk.
Yani ciddiyen bir mali disiplin getirmeye, oradaki harcamaların hepsini birebir kontrol ederek bir T L'nin bile, bir kamu kaynağının bile israf edilmemesine büyük önem arz ettik. Yani bazen soruyorlar, siyasetçiler önerge veriyor. Belediyeden harcanan temsil ağırlama gideri kaç para diyor. Ben burada cevap vereyim. Hakkari Belediyesi'nden benim bir kişiye bir bardak çay ısmarlamadım. Sıfır lira. Hakkari Belediyesi'nden öyle bir şey kendim ben çayımı birisine yemeğimi verirken muhtemelen kendim ödüyorum. Yani çok önemli bir organizasyon yoksa Hakkari Belediyesi'nden harcanan temsil ağırlama gideri sıfır lira arkadaşlar. Bunu herkes bilebilir. Biz ben bir lirayı harcarken, devletin bir lirasını harcarken bunu yetmiş dört bin, seksen bin hak yüzde altısı mahalli idareler olarak ayrılıyor. İlde toplanan vergi geliri ne kadar çoğalırsa, ülke genelinde ne kadar çoğalırsa bizim aylık periyodik payımız da yükseliyor. Vergi geliri azalırsa da periyodik pay düşüyor. Yani bazen otuz üç milyon geliyor, bazen otuz sekiz milyon. Bunun tek nedeni vergi gelirlerinden elde edilen paydan bize bir gelir aktarıldığı için devlet vergi gelirlerini artırırsa, vatandaş vergisini zamanında öderse bize gelen, Hakkari'ye gelen, İzmir'e gelen paylar da artıyor. Bu sabit bir rakam değil. Onun için aylık bazda değişkenlik gösteriyor. Ona göre işte bana her ay kırk milyon lira para gelecek, elli milyon para gelecek diye bir önerme söylemek çok zor. Bu değişken bir rakam. Vergilerin yoğun olarak ödendiği dönemlerde aylık periyodik paylar yüksek geliyor. İşte Ö T V, V T V ödendiği dönemler oluyor işte Aralık sonu işte filan gibi, Haziran gibi. O dönemlere takip eden ayda ciddi gelir artışlar oluyor. Verginin toplam tahsili düştüğü anlarda da vergi gelirinde düşüklükler oluyor. Personel giderlerimiz beş yüz otuz beş milyon liralık giderimizin içinde iki yüz kırk milyon lirası personel giderimiz. Yani cari giderlerden personel giderimiz. Bunun işte diğer kısmının büyük bir oranı da cari giderler, akaryakıt, yedek parça ve o işlerin sürdürülmesi için ihtiyaç duyulan mal ve malzemenin, ekipmanın alındığı giderler. Belediyemizin kamu kurum ve kuruluşları ve bankalara ait olan toplam borcumuz bu sürede altmış beş milyon tutarında azalttık. Yani altı aylık sürede. Bunu nasıl azalttık altmış beş milyon? İşte belediyemize ait cami yerleri vardı vesaire. Cami yapılmış zaten üzerinde, arsası belediyede. Sağ olsunlar bize destek oldular. Ee, biz bunların büyük bir kısmını e, hazineye karşı borçlarımızda, vergi borçlarına karşı bu altı aylık süreçte mahsup ettik. E, Sosyal Güvenlik Kurumu kesintileri arttığı için hızlı bir şekilde her ay önceden seksen bin lira, doksan bin lira, yüz bin lira arasında ya da üç yüz bin liraya kadar ödediğimiz şey aylık üç milyon bandına çıktı. Her ay üç milyon, üç milyon da şey ödüyoruz. E, sosyal güvenlik e, sistemine olan borcumu ödüyoruz. Bu nedenle altmış beş milyon liraya civarında borcumuzu, toplam belediye borcunu azalttı. Bu da iyi bir şey yani. Borç ödemek de güzel bir şey. E, toplam borcumuz şu anda belediyenin toplam borcu iki yüz milyon Bugün ödediğimiz zaman, hani vardır ya, bugün net kasaya gidip ödeyeyim dediğiniz zaman iki yüz milyon lira belediyemizin borcu var. Bunlar işçi ve memur sendika aidatlarına bir milyon yüz altmış beş bin liralık kısmı sendika aidatlarından geliyor. Bu güncel revize edilen bir borç. Onun için ödenmesi, ödenebilir bir borç, ödenecekti zaten ama e, o süreçleri var. Süreçlerden dolayı kültür varlıkları koruma payından özel idare ödememiz gereken bir milyon iki yüz yetmiş sekiz bin lira bir borcumuz var. Burada ben özel idarenin de temsilcisiyim ama bunu da kayıt dışı olarak söylüyorum. Belediyenin, özel idarenin şu anda çok ciddi kaynak ihtiyacı olmadığı için e, onu da belediye kullansın bir şekilde e, kay-, özel idareye ödememiz gerekiyor ama bunu özel idaredekiler duymasın. E,
Sayın Valim, kapatsanız olur. Örnek olursa da Sayın Valim, örneğin bu sene iki bin yirmi dört yılında Ocak ayından bu zamana kadar Bağlar Mahallesi'nde bin dört yüz otuz sekiz metre kanal, iki yüz altmış metreküp taş duvar. Burada gördüğümüz taş duvarların hepsi Sayın Valim, bu sene taş duvar ihalesi yapmadık. Piyasadaki işçilerle anlaşarak e, metreküp başına taşı kendimiz satın aldık. Taş ocaklarıyla gidip anlaşarak. E, ustalarla beraber anlaşarak e, taş duvar işini ihale yapmadan kendimiz yapmayı tercih ettik. Betonarme istinat duvarı yapıldı Sayın Valim, yüz on dokuz metre. Aynı şekilde kanalizasyon hatlarından biri sağ olsun Bağlar Muhtarımız burada. Kendisi bize anlayış gösterdi. Bağlar Muhtarı'yla anlaşma yaptık tabiri caizse. Dedi ki biz bu sene sana asfalt atmayalım ama senin sulama kanalını, kanalizasyonunu, altyapıya yönelik şeylerini atalım. Örneğin e, sağ tarafta da kendi imkanımızla yaptığımız iki yüz otuz metrelik yeni kanalizasyon hattı da yazıyor burada. Biz bunları bu sene bitirelim, ızgaramızı atalım, yama asfaltımızı yapalım. Seneye asfalta ilk Bağlar'dan başlayalım dedik. E, iki bin yirmi dört yılını baz aldığımız zaman Sayın Valim, e, toplam altı milyon altı yüz seksen altı bin lira iki yüz on dört lira Bağlar Mahallesi'ne yapılan bir senelik yatırım. Bunun yanında dört yüz tane hanenin e, başvurular sonucu su ve kanalizasyon olarak gidip tıkanıklarının gidermesi, hane arızaları ve abone bağlantıları da yanında mevcut. Aynı şekilde Berçalan Mahallesi'nde Sayın Valim sizlerin ziyaret ettiği nokta yukarıya doğru olan kısım. E, üç buçuk kilometre asfalt yapıldı. beş yüz otuz altı ton yaması yapıldı. E, yüz kırk beş metrelik bir kanalizasyon hattı döşendi. doksan tane haneye de gider arızasına gidildi. Toplam miktarı da yirmi altı milyon altı yüz on bir bin liralık da bu seneki sadece Berçalan Mahallesi'nde yapılan yatırım Sayın Valim. Biçer Mahallesi'nde e, beş yüz otuz metre bir kanalımız oldu Sayın Valim. Bu kanal ihalemiz kapsamında. iki buçuk kilometre asfalt yapıldı. Bu yedi yüz on beş ve yedi yüz on sekiz sokak senelerdir asfalt atılmayan yer olarak söylenen yer, otogarın altındaki.
yüz kırk beş metreküp taş duvar bedeli, yüz yirmi dört metre kanalizasyon hattı ve dört yüz kırk sekiz ton asfalt yamasıyla birlikte yüz seksen beş metrede yapılan yeni döşenen kanalizasyon hattıyla birlikte Sayın Valim toplam yirmi bir milyon iki yüz yetmiş beş bin lira iki bin yirmi dört yılında Biçer Mahallesi'nin aldığı hizmet miktarı. Ee, çamur olarak kalmıştı, duruyordu. Ee, az da olsa ufak bir otopark ihtiyacımıza yardımcı oldu tabiri caizse yeni proje yapılana kadar. Buraya bir üç yüz yirmi ton asfalt attık Sayın Valim. Ee, betonarme duvar yapıldı. Bu daha deminki bahsettiğiniz seneler on sekiz senedir kaynak suyu olarak adlandırılan, sağ olsun muhtarımızın da desteğiyle birlikte üç, dört, beş metre yukarıya doğru kazınca e, aslında kaynak suyu değil de kendi belediyemizin suyu olduğunu gördük. Bu duvar Sayın Valim. Biz de üçüncü kez yapmış olduk. Ee, bu duvar yapıldı Sayın Valim. Ulu Cami'ye destek atıldı. Kadın ve erkek tuvaleti ayrılarak e, onların onarımına yardımcı oldu. E, yapılan üç yüz elli metre kanalizasyonla iki parsel kurulmasıyla birlikte Bulak Mahallesi de e, zaten çoğu şeyin tamamlanmış bir mahallemiz. Ufak tefek yama eksiklikleri ve bir iki sokağında asfaltı kaldı. Hemen Dağgöl Mahallesi, e, Dağgöl Mahallesi'nde de yüz yirmi metreküp taş duvarımız var. iki yüz yirmi dört ton yama asfaltımız var. Ama çevre yolunda yaptığımız beş kilometrelik aşındırma asfalt Dağgöl Mahallesi sınırlar içerisine giriyor. Yanlış bilmiyorsam hastane kavşağından sonrasında Ciger kavşağına kadar kısmı. Orayla birlikte toplam otuz altı milyon altı yüz elli yedi bin lira yapıyor Sayın Valim. Ee, Halife Derviş Mahallesi, e, Sayın Valim uğradığımız kısım D S İ'nin arka kısmı, e, Kıran'a doğru giden yol. E, burada bir, bir kilometrelik asfaltımız oldu. Onun dışında herhangi bir duvar veya kanal çalışmamız olmadı daha burada. E, bu konuda Halife Derviş, Medrese, Kıran ve Bağlar seneye belki de ilk Nisan ayında ilk programladığımız bu seneden Gazi Mahallesi'nde Sayın Valim senelerdir büyük bir sıkıntı çekilen bu e, Şenler Sokağı'nın arası. E, personelimizle birlikte, vatandaşımızla birlikte, esnafımızla birlikte uzun tartışmalar ve yer yer kavgalar sonucu sonunda nihayete kavuşturduğumuz, yolu biraz alçaltarak yanında kaldırım taşlarıyla beraber e, aydınlatması da yapıldı Sayın Valim. Talimatınızda üst taraf girişindeki ızgara, e, kanalların üstünde ızgaralar da konuldu. E, sadece sokağın bize maliyeti iki milyon tuttu. E, kanalın maliyeti iki yüz on altı bin lira. Onun dışında Gazi Mahallesi'nde Sayın Valim, e, bu hatırlarsanız yukarıda Kazandoğlu semtinde geçen sene gitmiştik. Asfaltın altını boşaltan bir e, kayma vardı. Oranın duvarı. E, yine üst kısmında bu Çerke yolu dediğimiz kısım, Karşıyaka Gupsitoki'den dönerek e, şehre indiğimiz başka bir yer. E, oraya bir nokta bir kilometre asfalt atıldı. altı bin metre kilitli parke taşı ve dört bin iki yüz elli metre bordür taşı ile beraber iki yüz yetmiş dört tam da yama Mahallesi e, üniversitenin Sınırında olan duvar Sayın Valim burası. Aynı şekilde e, uzun bir asfaltlama da yaptık. Bir buçuk kilometrelik gördüğünüz üzere. E, bu asfaltın yanında hatırlarsanız okul kısmının oradaki yerlere de e, kanallarıyla birlikte e, kanalizasyonuyla da beraber e, on iki milyon sekiz yüz doksan beş bin lirada bu seneki Keklikpınar'ın kazandığı hizmet diyelim. Medrese Mahallesi ve Kıran Mahallesi daha deminki söylediğim iki mahallelerimiz Sayın Valim. Sadece asfalt yaması ve kanalizasyon hattıyla mahallelerimizi iki bin yirmi dört şeyini geçirdik. Düşünüyoruz. Yani skalayı o şekilde oluşturuyoruz Sayın Valim. Bu seneki çok hizmet alanı bir nevi hafif arkaya koyup geçen seneki az hizmet alandan yukarıya doğru tekrar arttırarak devam edeceğiz. E, tabii ki ihtiyaçlara binaen öbür tarafta ihtiyaçlar varsa tekrar oraya da koşacağız. E, Merzan Mahallesi Sayın Valim iki nokta iki kilometre Tatlılar semtinin kısmında ziyaret ettiniz. Asfalt yapıldı. iki yüz metre gündüz kuşağı kreş yolu vardı. İmar sorunundan kaynaklı. E, kreşin